Arkadaşlar tekrar merhaba. Bir önceki videomuzda hafta içinde kazandığımız kuponları göstermiştik. Şimdi de bu hafta hafta sonunda yaptığımız kuponları paylaşacağım sizlerle. Şöyle bir kuponumuz daha vardı. Nerede? 116 oranlı. Gördüğünüz gibi sadece Sivas maçının üstünden yatmışız. Şimdi sizlerle iki tane kupon paylaşacağım. İster kuponun tamamını oynayabilirsiniz, isterseniz içinden seçerek oynayabilirsiniz. Yine aynı şekilde Keşiş Kaan'ın en güvendiği maçlar bunlar. Brighton Burnley maçına 2.5 gol üstü. Hepsini 2.5 gol üstü oynadık. Werder Bremen Köln, Everton Manchester United, Leipzig Freiburg, Barcelona Real Betis, Chelsea Sheffield United, Dortmund Bayern Münih, Lazio Juventus ve City Liverpool maçları var. Yani şöyle baktığımız zaman bir tek göze çarpan riskli olarak Brighton Burnley maçı var. Zaten en yüksek oranda onunla. Söylediğimiz gibi bu kupona yüksek güven verdi Kaan. Onun haricinde bir kuponumuz daha var. O da 16-29 oranlı. Yine aynı şekilde burada da hemen hemen aynı maçlar var. Sadece Arsenal, Juventus, Arsenal, Liverpool, Wolfsburg, Leicester maçlarını eklemiş. Yok, Liverpool maçı zaten vardı. Sadece Leicester, Wolverhampton, Arsenal, Aston Villa ve Wolfsburg, Hoffenheim maçlarını eklemiş. Yani bu iki kupona yüksek güven veriyor. İsterseniz içinden tek tek seçip oynayabilirsiniz kafanıza yatanı. İsterseniz kuponun tamamını oynayabilirsiniz. Kazanan kuponları tekrar göstereyim ben size. Şöyle 22.63'lük bir kuponumuz var. Tamamı geldi. 7.09'luk ufak da olsa bir kuponumuz var. Şöyle 29 oranlı bir kuponumuz tutmuştu. Yine aynı şekilde 22.63'lükte bir kuponumuz var.
Diğer kuponları paylaşmayacağım sizlerle. En çok güvendiğimiz, yine aynı şekilde bir açayım tekrar. Tam da bağlantı gitti galiba. Neyse, açmıyor. Dediğim gibi şu iki kupon yüksek güvenli kuponlarımız. İsteyen içinden seçerek oynayabilir. İsteyen de tamamını kupon olarak oynayabilir. Bir sonraki videomuz bu iki kupon kazandı olarak karşınıza gelecek inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.